Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bütün mucizeler ve güzellikler sizlerle birlikte olsun. Yeni bir ayın burç yorumlarına daha başladık. 2022 Şubat ayında ne olacak, neler olacak, neler bitecek hep beraber bunun üstünden geçeceğiz şimdi. Şimdi normalde bunun bir kalını var, bir de ince olarak böyle bir versiyon olarak da taşıyorum aynı zamanda. Gezegenlerin böyle tek tek tarihlerini, işte geçişlerini vesaire her şeylerini gösteriyor. Bir taraftan da ayrıca burada tabii notlar şeklinde de alıyorum. Her iki taraftan da buradan oraya bakıyorum. Şimdi bir kere Şubat ayı da rahatlayacağız. Onu söyleyeyim. Aslında tam olarak oh be böyle daha bir rahatlayacağımız dönem 26 Şubat'tan 27 Şubat'tan sonrası çok daha fazla bir rahatlama olacak. Ama yani bu rahatlama tabii o korona bitti, ekonomi de rahatladı, o bu değil. Her burcun farklı anlamlarda. Ama şimdi başlıyorum. Koç burcu. Koç burcu için bir kere her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. 14 Şubat tarihinden itibaren öncesinde birazcık böyle karmaşalar var, o var, bu var. İşte Merkür'ün retrosu 4'ünden 5'inden sonra bitiyor ama yani tam olarak işte Merkür'ün gölgesinin falan da bitmesi Şubat'ın ortasını buluyor. 15'inden sonrasını falan buluyor. İşte aynı zamanda Güneş de Jüpiter'in olduğu eve geçiş, Satürn'ün yanından Güneş'in çıkıp Jüpiter'in yanına geçişi 14 Şubat. 14 Şubat güzel. 14 Şubat'ta güzel açılar var. Ya 14 Şubat'tan itibaren Şubat ayında özellikle mesela Koç burcu, hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatler, bütün bunların hepsiyle ilgili şifalandırıcı açıları var. İş hayatıyla ilgili birazcık orada bir hareket, bir karmaşa, bir agresyon, bir gerginlik olabilir ama kesinlikle rahat ediyor. Arkadaşları ve kazançlarıyla ilgili çok mutlu olmadığı şeyler olabilir. Tamam. Ama güzel. Kesinlikle iyi oluyor. Boğa burcu ile ilgili Boğa burcu da 14 Şubat sonrasında kesinlikle çok daha rahat ediyor. Zaten hem Merkür'ün gölgesi de bitmiş oluyor hem Jüpiter, Güneş. Boğa burcunun 11. evinde, kazançlar evinde birleşiyor ve Boğa burcu kazançlarından yana iş hayatından elde edeceği kazançlar adına kendini çok daha iyi hissetmeye başlıyor. Çok daha mutlu olmaya başlıyor ve iş hayatıyla ilgili bir şeylerle daha yerli yerine kesinlikle oturuyor. Çok pozitif ve çok olumlu bir açıda veriyor. Onu da dip nokta olarak söyleyebilirim. Birazcık işte ailevi konular vesaireyle ilgili böyle kendi içinde gergin bazı açılar olabilir. Babaydı, oydu, buydu. Ama sonuç olarak iyiye doğru gidiyor.
Özellikle arkadaşlarıyla çok güzel zaman geçiriyor. Dünya nimetlerinden çok keyif alıyor. Çok şifalanıyor ve son derece pozitif, son derece olumlu gelişmelerle hayatında kendini gösteriyor. İkizler Burcu'na özellikle geçecek olursak kariyer hayatı ile ilgili kesinlikle 14 Şubat sonrasında Şubat'ın sonuna kadar olan süreçte pozitif yönde gelişmeler yaşamaya başlıyor. Daha kariyer konularına odaklanıyor, kesinlikle rahatlıyor, şifalanıyor, olumlu gelişme oluyor. Babası, babasının ailesi, devlet konuları, mahkemeler, üniversitelerle ilgili birazcık zorlayabilecek bir süreç ama sonuç olarak iyi oluyor. Bir de başkalarından para, cinsellik, aynı zamanda böyle spiritüel, ruhsal ve metafizik bazı konularla ilgili de bazı açılımlar, gelişmeler, orada bazı aktiflenmeler de yaşayabilir. Yengeç burcu ile ilgili kesinlikle baba, üniversiteler, devlet, akademik konular, arabayla gidebilecek yurt dışı özellikle ülkeler, bütün bunlarla ilgili çok şifalandırıcı bir açı var. İlişki hayatında böyle bir cinsellik, aktiflenme, aşk, meşk olayları iyice gündeme çıkıyor ve gittikçe yoğunlaşıyor, yükseliyor. Pozitif ve olumlu yönde de bir gelişmesi oluyor. İlişki hayatıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Bayağı bir aktif olaylar var ama bir şeyler toparlayacak. Çok daha iyi gidecek. Orada Venüs-Mars birleşimi var. Çok güzel şeyler olabilir. Onu söyleyeceğim. Parayla ilgili biraz endişe var. İyi olacak. Aslan Burcu kesinlikle 14 Şubat sonrası toplu paralar, başkalarından gelecek para, finansal konularla ilgili çok olumlu, çok pozitif bir sürece doğru gidiyor. Çok büyük rahatlama yaşıyor. Hem beraber çalıştığı insanlar hem de ailevi konularla ilgili de böyle orada bir hareketlenme, bir agresyon, gerginlik olabilir ama aynı zamanda güzel şeyler de kendini gösterecek. İlişki konusuyla ilgili bazı şeyler daha yerli yerine oturuyor. Daha farkındalıklar yaşıyor. Bir şeyler daha çözülme doğru gidiyor ama sonuç olarak iyi olacak. Onu da söyleyebilirim ama parasal, finansal konularla ilgili özellikle çok iyi. Başak Burcu ilişkilerle ilgili çok güzel şeyler yaşayacak. Başak yükselenler de buna dahil. İlişkiyle ilgili orada bir aşk, bir rahatlama, bir mutluluk var. Havada aşk kokusu var. Güzel yani hani Jüpiter Güneş birleşiyor. Orada bir kafan rahat edecek. Yani ilişkiyle ilgili bir rahatlama, bir kafada bir rahatlama bir şey olabilir. Çok pozitif bir etki olabilir. 14 Şubat sonrasında, Şubat'ın devamında özellikle 26 Şubat sonrasında daha çok ama en çok da tabii Nisan'ın 1 ile 15'i arasında çok pozitif bir etki olacak. Onu da Başak Burçları için söyleyeyim. Evet, şimdi tabii Başak Burçlarının burada daha çocuklar yarattıkları, ürettikleri şeyler, hani buralara doğru bir yönelmeler olabilir ama beraber çalıştıkları insanlar, kendileri hizmet aldıkları insanlarla ilgili bazı zorluklar olabilir.
Sonuç olarak toparlıyor. Daha iyi, daha pozitife doğru da gidiyor. Olumlu ve pozitif gelişmelerde kendini gösteriyor. Terazi burcuna geçecek olursak eğer kesinlikle sağlık, beraber çalıştığı insanlar, annesinin ailesi, evcil hayvanlar, hizmet aldığı kişiler, yatırımlarının elde edecek kazançlar hepsiyle ilgili çok pozitif ve çok olumlu etkiler var. Bunların hepsini bir kere de söyleyebilirim. Bunun yanında şöyle bir şey var. Bir kere Terazi burcu için evle ilgili konularla ilgili uğraştığı bir dönem olabilir. Ev, toprak, araba ile ilgili ama sonuç olarak iyiye doğru gidiyor. İş hayatı ile ilgili de çok pozitif bir açı kendini buradan gösteriyor. Başarıyla ilgili de buralarla ilgili özellikle 14 Şubat sonrasında çok daha büyük bir rahatlama ve pozitif yönde etkiler de görebilir. Akrep burcu için yarattığı, ürettiği şeyler, yatırımları, ondan sonra demek ki bol bol kitap yazacağım. Ondan sonra ya da yeni bir şeyler üreteceğim, yaratacağım. Orada güzel olacak. Eğlence, eğleneceğim de güzel olacak. Valla yani Ezgi işte geçenlerde bendeyken bile evde o kadar eğlendik ki, o kadar güzel geçtik. Şimdi yine tekrar gelecek. O dönemde de eğlenirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda ev ve pek çok konuyla ilgili de çok pozitif, çok bir şeyler çözülüyor. Hala evle ilgili uğraşıyoruz biliyorsunuz ama neyse bitecek. Yani hani iyi olacak. Ailesel konular, evrak kağıt işlemleri falan oralarda bir aktiflenmeler, hareketler var ama güzel olacak. Akrep burçları için kesinlikle iyi ve pozitif yönde şeyler olacağını söyleyebilirim. Yay burçlarına geçelim. Yay burçları ile ilgili kesinlikle evlerinde çok daha mutlu olacaklar. Kendilerini çok daha şifalanmış, çok daha iyi, çok daha pozitif hissedecekler. Anneleri, sevgi, kalp konuları, bunlarla ilgili çok şifalandırıcı açılar var. Bunlarla ilgili mutlaka meditasyonlar ve çalışmalar yapmaları, benim YouTube kanalımdaki yaratım panosunu işte yapmaları, orada şifalandıkları, kendi içlerinde hayatlarını daha çok sevgi içinde yaşadıklarına dair bazı görseller yapabilirler. Bir de aile dizimi meditasyonlarımı, videolarımı yapıp seyredip uygulayabilirler aynı zamanda. Evrak, kağıt, sınavlar, eğitim konuları, onlarla biraz ilgili uğraştırıcı şeyler var ama sonuç olarak iyiye doğru gidiyor. Parayla ilgili de bazı aktiflenmeler ve pozitif yönde gelişmeler de kesinlikle olabilir. Oğlak Burcu için şunu söylemek istiyorum. Oğlak Burcu ailevi konular, kardeşler, evrak, kağıt işlemleri, iletişim, teknoloji, bütün bu konularla ilgili gelişmeler yaşayabilirler. Seyahatle ilgili, yani bunlar kısa seyahatler de olabilir. Bir yer arkadaşlarına bir yerlere gidip gelme falan filan gibi bir şeyler de olabilir. Ya da olmayabilir ama kesinlikle aile konuları, kardeş konuları, evrak, kağıt işlemleri, iletişim konularıyla ilgili pozitif etkiler var. Onun dışında kendilerini, kendi ciltlerine, kendilerine bakmak, kendilerini güzelleştirmek, bir şeyleri çözmek, fark etmekle ilgili güzel açılar var. Bir agresyon hissedebilirler. Mars birinci evde olduğu için ama fiziksel olarak onları aktifleyici, aynı zamanda daha canlı, daha böyle kopartan, daha çalışkan bir halde kesinlikle verebilir diyebiliriz. Parayla ilgili endişeleri, kaygıları var ama sonuç olarak iyiye doğru gidecek, çözülecek, rahat edecekler zaten önümüzdeki dönemde. Kova burcu parayla ilgili 14 Şubat sonrasında kesinlikle çok şifalandırıcı, çok olumlu yönde etkileyici, çok pozitif etkileri var. Parayla ilgili daha rahat edebilirler, daha mutlu olabilirler, kendilerini çok daha iyi hissedebilirler. Ama hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler ve aynı zamanda da yatak hayatı, rüyalar, bunlarla ilgili bir agresyonlar, bunlarla ilgili bir gelişmeler, bunlarla ilgili bir şeyleri güzelleştirmek, çözmek, şifalandırmaya çalışmalar, bunlarla ilgili bazı gelişimler yaşayabilirler ama sonuç olarak iyi olacak. Kova burçları şu dönemde daha çok kendilerini şifalandırmalı, terapi almaları, iyiye, pozitife yönelmeleri, bol iyilik yapmaları, koyu renkler kullanmamaları, canlı renkler kullanmaları gereken bir dönemden geçiyorlar. Balık burçları. Balık burçları için kesinlikle Kova burçları 2022 burç yorumlarımı da sizin Kova burcunuzu seyredin. Balık burçları için kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Çok böyle bir huzur, böyle bir şifa, böyle bir rahatlama, böyle bir pozitif bir etki kendini gerçekten yoğun bir şekilde burada gösterebilir. Özellikle 14 Şubat sonrasında bunu göreceksiniz. Yani 14 Şubat sonrasında diyeyim hatta. Bunu göreceksiniz, o pozitif etkiyi. Kazançlar, arkadaşlarla ilgili böyle bir aktiflenme, organizasyon, buluşmalar etmeler, pozitif bir etki. Aynı zamanda çok şifalan, çok rahat, çok güzel. Ama 16 Şubat sonrasında çok daha güzel olacak. Zaten siz balık burçları 15 Nisan'a kadar çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Bunu buradan söylüyorum. Şifa olsun. Kendinizi balık burçları özellikle bu dönemde çok daha fazla ruh sağlığa, spiritüelliğe, farkındalığa ve şifaya açarsanız, bu tarz konularla ilgili kitapları okursanız, meditasyonları, enerjisel çalışmalarda yaparsanız inanılmaz şekilde güzel şeyler de yaşayabilirsiniz ve hayatınızda çok daha fazla mucizeler ve güzellikler de olabilir. Bu tarz spiritüel eğitimler alın, olumlu düşünce, olumlu konuşmakla ilgili çalışmalar yapın. Müthiş açılımlar elde edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Üye olun, abone olun, aşağı yorum bırakın, bir şeyler yapın. Mua! Öptüm. Hoşçakalın. Bye.